Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PES 2021 mobilde online maçla karşınızdayım. Sistem rakibimizi belirledi. İnternet iyi kötü iyi olan bir rakip geldi. Oynayalım bakalım. Şöyle hemen eşleştirmeye girdik. Bu arada telefon düşebilir. Facecam abi. Bir türlü ayarlayamadım ya. İnşallah düşmez yani valla. Şöyle form durumuna bakalım. Tamam, güzel bir takımımız var şu an. Zaten yeneriz yüksek ihtimal. Çünkü klasmandan bayağı alıştım yani. Prolarla oynuyor oynuyor. Gerçekten ben de alıştım yani. Kanatları falan da çok iyi kullanmaya başladım. Bak ego kasmıyorum abi. Cidden iyi oynamaya başladık. Şunu şuraya alayım da. Siz gerçi görmüyorsunuz da benim oyunuma engel oluyor o kayıt şeyi. Evet, bakalım nasıl bir maç olacak. Gerçekten çok merak etmiyorum yani. Bir an önce çekip yatmak istiyorum. Çok uykum var. Ya her videoda şunu duymaktan bıktığınızı tahmin ediyorum arkadaşlar ama gerçekten uykum var abi. Geceleri çektiğim için 12 gibi falan uykum oluyor. Ya gündüz çekersem terden ölüyorum yani. Çekemem kolay kolay. Haydi bismillah. Ronaldo'nun vuruşuyla maça başladık. Patrick Vieira şurayı gör. Ama Vieira gerçekten ayıp ediyorsun. Beni üzüyorsun ya. Şimdi Iniesta hiçbir şey yapamaz abi, alırız. Ya yürü git Iniesta ya. Sen kimsin ya? Bak Messi yapmadı ama çalımı niye yapmadı? Oha, Vieira ile hayvan gibi topu açtı ayağından. Ya bir zahmet alalım o topu ya. Çabuk. Şuraya atacak. Lan. Hadi be. Ulan abi şuta bastım, nedense uzaklaştırmaya gitti top. Kendi yarı sahamdaydım herhalde. İndirirsiniz. Olmadı. Şimdi tamam. Ver abi, biz de kaleye dönelim. Ama tabii ki de biz daha kontrollüyüz. Carlos. Şimdi kanada Mbappe. Attı pasını. Abi bu soktuğumun kanatları hep offside'da ya. Vallahi canım sıkılıyor ya. Ya Messi. O topu nasıl ayağının altından kaçırabiliyorsun ya? Abi o hoca foul. Kontrol edemiyoruz abi oyunu. Yani oyuncular çok gerizekalılaşıyor. Bu bazı maçlarda çok oluyor ve ben çok sinir oluyorum ya. At çabuk, güzel. En aşağısı bomboş. Ya baksana abi, ne biçim pas o ya. Ya Maldini gerizekalı mısın? İndirsen de Messi bir boka yara ya. Bütün kanatlarımız hep offside'larda geziyor. Vallahi çok sinirim bozuluyor ya. Al işte. Çabuk çabuk. Ya abi oraya atan kim?
Şuraya at. Allah'ını seviyorsan at. Aha bomboş. Yürü Messi. Hadi at topu. At geç. Geçersin. Geçersin ya. Al abi, adam dudak uçuklatan pas verdi. Yarım saatte almamız lazım bu topu ya artık. Abi niye böyle bu? Offside taktiği açık herhalde bunun bak. Başka türlü bunun imkanı yok. Mbappe beyinsiz misin oğlum, adamların arkasında takılıyorsun ya. Pas vereceğim, gelsene sokuk. Vur. Ya vur hadi. Atacağız oğlum, inat ettim. Vallahi çok sinirim bozuldu şu an ya. At Robson. Kanat bomboş at. Abi harikasın işte, bunu bekliyorum sizden. Messi git. Ya abi adamın adamları neler yapıyor. Bizimki bir çalım atamıyor. Geri zekalı. Şimdi Cruyff. Ronaldo attık. Abi sok. Aha. Geçti sandım. Abi şu an kasıyor ama bak ya. Vallahi ben küfür edeceğim ya. Carlos kapat önlerini. Aldık. Bir zahmet alalım. Ya 45+0 ne abi? Oyun dalga geçiyor. Yemin ediyorum dalga geçiyor ya. Haydi bismillah. İkinci yarıya başladık Allah'a şükür abi. Ama atacağım bak. İkinci yarı atacağım, hissettim. Oba, Mbappe birinci çalımını attı. Geçersin onu ya. Ronaldinho senden top alamaz. Aç şimdi ortanı. Vur Cruyff. Uy, çok iyi gol be. 1-0 işte bu. Abi yarım saattir atamıyoruz ya. Tam köşeye gitti. Çok güzel goldü. Şimdi Mbappe gönderdiği yerde biz varız. Maldini. Çok iyi. Kaldır Arnold. Harika top. Cruyff. Messi olmadı. Şimdi Messi. Tekrar Messi. Ne olur at. Oh çok iyi. O topun geçmesi çok önemliydi. Şimdi Messi. Arka direkte Mbappe. Mbappe olmadı. Tekrar vuracağız ama. Nereye vuruyorsun? Patrick Vieira attı şimdi. Tekrardan biz de çevirdik oyunu. Çünkü bomboş yani abi. Mbappe baksana şu an bak. Offside da yok. Attık geçti. Ah be. Lan oğlum Ronaldo'yu seçiyorum ya. At Cruyff. Çok iyi top. Messi. Oha, onu nasıl çıkardın? Dışarıyı gör. O kadar dışarıyı demedim. O kadar dışarıyı dememiştim. Patrick Vieira. Abi sektirmeden tuttu ya. Bu kadar kolay mı bu topları tutmak? Demek ki kolay. Şuraya abi. Vallahi Messi atmaya çalıştım ya. İstediğim yerlere gitmiyor.
Şimdi Ronaldo vurursun lan. <laughs> Ya çıldıracağım. Robson helal olsun. Robson alamadık bu sefer. Tamam. Haaland ver kaç yapacak yani. Belli foul. Almayın lan. Abi keşke alsaydık lan. Vur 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 bir şey yapın. Oliver Kahn adamsın. Keşke alsaydık. Haaland vallahi kaçırdı. Tut şurayı. Vur Maldini direkt adamsın. Bir yara indirirsin, çok iyisin. At. Sen de geri Ronaldo'ya at. Ronaldo'ya demiştim ama. Ya vallahi ben... Allah'ım Allah'ım. Cruyff git. Git ya. Git, ölü Cruyff bile atar bu golü bak. Ya da boşver biz pas verelim abi. Abi geçmiyor hiçbir şey. Çıldıracağım şimdi. Diğer aldık. Adamsın. At. Hadi be ulan bir salise erken yapsam onu geçecektik ya. Tamam Arnold takip edin. Zaten pres yapınca alamıyoruz. Takip edeceğiz mecbur. Bas şimdi bak alamıyoruz abi. Adam bir çeviriyor topu tamam. Anasını satayım. Çok iyi gol yedik. Kızamadım. Kızamadım valla. Ya aslında değişiklik yapardım da. Boş ver abi. Zaten atamayacağız. Ya ben son dakika ne zaman gol attım da kazandım abi. İmkansız. Oh. Çıldıracağım. Şimdi durdururuz tabi. Ya senin de uzun topuna. Hoca bak. Ama sen çok ayıp ediyorsun ya. Anlatarak oynamak çok zor abi. Bak vallahi video dışı kazanıyorum ya. Videoda çok zor abi ya anlatarak oynamak. Oyun çünkü çok fazla konsantre istiyor. Bak 2021'de bu kadar değildi. 22'de bayağı konsantre istiyor. Üf, çıldıracağım ya. Alışacağız abi, alışacağız. Yeni yeni. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Başka videoda görüşünceye kadar hoşça kalın. Bay bay.